Sen siyaset konuşmak sevmiyorsun biliyorum ama şöyle de bir olay yaşıyoruz. Ülkeyi bir süredir kendini dindar olarak tanımlayan ve herkesin dindar olarak bildiği ve devlet eliyle hani o İslamizasyonu çok esas alan, daha fazla İmam Hatip Lisesi, daha fazla dini vakıflara kaynak aktarmak, işte şu bu. Yani bir devlet eliyle yukarıdan aşağı bir İslamileştirme, dindar nesil yetiştirme perspektifi olduğunu biliyoruz. Bu ters tepmiş olabilir mi?
Bunun ters tepmiş olması mümkündür ama burada bir ters tepme olsa bile bence çok ufak bir yüzdedir. Ben o yüzden dedim. Yani Türkiye'deki birçok kimseyi İslamileşmiş görenler bir siyasi partiye, işte AK Parti'ye atıfla bunu tarif etmeye kalkıyor. Tam tersi şu anda mesela deizmi görenler de bir kısmı işte AK Parti suçludur demeye çalışıyorlar. Benim tezim şu. Siyasetin tamam bir payı vardır illa. Çünkü siyasette çok önemli bir aktör. Yani birçok şeyi belirlemede. Fakat insanların zihnini şekillendirmede siyaset çok önemli değil. Yani şu andaki gençlerin deist ve agnostizme kayışından veya bazıları dindar olduğunu zannediyorsa gençlerin daha çok, bunların siyasetin bunlarda payı çok zayıf. Niye? Çünkü internet, medya zihinleri belirliyor. Siyaset arsaları belirliyor birçok yerde. Kimin nerede güç alanlarında olacağını, kimin ne kadar maaş alacağını belirleyebiliyor. Ama sen işte agnostik olacaksın, sen deist olacaksın belirleyemiyor. Mesela diyelim kadınlarla ilgili şöyle bir izahla kadınlar karşılaştığında bazıları yaptılar ya, siz işte evlerinizde oturun, üniversiteye gitmeyin, çalışmayın. Yani erkeklerle aynı ortamda sizin okumamanız lazım. İzahlarıyla kadınlar karşılaştığında. Bu izah ne tepki vereceğini, bu izaha inanıp inanmaması gerektiğini siyaset bir şey diyemez ki, belirleyemez ki. Kadınlar farklı görüşlerle karşılaşıyorlar televizyondan, internetten veya okuduğu kitaptan ve bu konudaki kendileri görüşlerini belirliyorlar, hayat tarzlarını. Ve siyaset onlara akan bilgilerden, internetten, televizyondan, kitaptan akan bilgilerin hangisini kontrol edebiliyor? Sadece Türkiye için bunu düşünmeyin. Aynı şey yani birçok Müslüman ülkede geçerli. Yani
Peki bu verdiğin, deminki verdiğin örnek hani kadın konusunda birisi bir şey söylüyor diyorsun. Onların da dolaşım yeni yere internet ve sosyal medya.
evet.
Ve onlar da genel yaklaşım şu, insanların dine soğumasında ya da mesafe koymasında bu tür tırnak içine alalım fetvaların ve onlar ama şeyden yürüyor.
Çok yeri var, çok önemli.
Yani bakıyoruz videosu var.
Evet.
Değil mi? Cep telefonunda herkes birbirine yolluyor ama şey olarak yolluyor. Hani örnek almak için değil, eleştirmek için yolluyor.
Evet. Bak senin hocam şu anda senin çok iyi bildiğin ama Türkiye'de birçok kimsenin iyi bilmediği bir şeyi vurgulayalım. Bu kimseler bundan senin ayet ve slogan diye bana göre çok güzel, benim doktora tezimde de alıntı yaptığım bir çalışmam var. Oradayken mutlaka karşılaşmışımdır. En azından sen de şunu söyleyebilirsin. Bu kişiler bu izahları 2010'lu yıllarda mı yaptılar, 80'lerde 70'lerde yapıyorlar mıydı?
Evet. Cevap yapıyorlardı. Peki şimdi farklı olan ne? Sosyal medya ile bu izah herkese ulaşmaya başladı. İnternetle herkese ulaşmaya başladı. Yani aslında Türkiye'de yapılmayan bir izah yapılmaya başlanmadı. Cemaatler olmayan bir şey, yani evvelden savunmadıkları bir şey savunmaya başlamadılar. Ne oldu sadece? Bir anda bilginin hızlı küreselleşmesi gibi ülke içinde birinin kendi camisinde verdiği bir fetvada bir anda ülkeleşiyor. Hani en azından Türkçe bütün dünyada konuşmadığı için küreselleşiyor demesek de en azından <laughs> ülkeleşiyor. Ufak bir noktada söylenen bilgi. Ve bu tabii ki deizm, agnostizm ve şey için ateizm ki ben bu üçünü bir paket görüyorum. Deizmi bunlardan ayırmayı doğru bulmuyorum, onu da hep söylüyorum. Tartışmalarda çok önemli. Bana göre bu tip şeylerin iki sebebi var. Deizm, bir dış sebepler. Yani İslam'ın dışından, özündeki şeylerden kaynaklanmadan gelen eleştiriler var. Nedir? Birisi diyor ki Allah yoktur diyor. Veyahut da kötülük sorununu ileri sürüyor. Ha, biz felsefi açıdan onları tartışabiliriz. Ben nitekim kitaplarımda bunlara hep cevap vermeye çalıştım. Bunlar dış sebepler diyorum. İkincisi iç sebepler. İç sebeplerde ise İslam'ın nasıl tanıtıldığı bunlarda etkili oluyor.
Yani Müslümanlara bakarak.
Tabii, evet, Müslümanlara bakarak. Ve de aslında şöyle bir şey vardır. Halkın büyük bir kısmı gözüyle düşünür. Yani topluma bakar, gözüyle düşünür. Ve pek fazla kitap okuyup da kitaptan bilgi çıkarmaya çalışmaz. Gözüyle gördükleri üzerinden düşünür. Fakat şimdi de yeni bir şey eklendi. Sosyal medya ve televizyonda kulağınla işittikleriyle bir zihinsel oluşuma gidiyor. Şimdi bu iç sebeplerde tabii ben Kur'an merkezi daha bir anlayışı savunuyorum. Burada bana göre bu yüzden Kur'an'da söylenenlerle söylenmeyenlerin ayrılması çok önemli. Niye? Çünkü içeriden gerçekten İslam'la alakası olmayan şeylerin İslam'dan zannedilmesi deizmi besliyor. Veyahut da işte agnostizmi besliyor. Mesela örnek vereyim. Bir tanesi demin verdiğin örnekti. Yani mesela kadınların kamusal alana katılamayacağı şeklinde izahlar. Üniversitede okuyamayacağı şeklinde izahlar bu kaynaklara giderek yapılıyor. Peki bu kaynaklar yeni mi çıktı? Yok. Aslında bu izahları yapanlar bunu kendisi mi uyduruyor? Hayır. Bizim Kur'an dışındaki kaynaklarda, fıkıh kaynaklarında, hadis kaynaklarında bunlar var. Ama bana göre uydurma onlar. Hadis kaynaklarının onların aksine bir şey var. Yani öyle bir hadis var ki kadınlara yazı yazmayı öğretmeyin diyen hadis de var. Peygamberin döneminde kadınların arasında ilme ne kadar önem verildiğini gösteren hadis de var. Kadınlar kamusal alana katılmasın diyen hadis de var. Peygamber döneminde kadınların ne kadar camide aktif olduklarını, müfettişlik yaptıklarını, erkekleri denetledikleri, kimi kadının berber, kimisinin çoban, kimisinin tüccar olduğunu anlatan hadisler de var. Ama sonuçta hadisler içinde belli bir malzeme de sokulmuş. Bana göre onlar uydurma. Yani çünkü Kur'an'la çelişikler. Kur'an'da kadınların kamusal alana katılımını engelleyen bir şey yok. Fakat bu bana göre böyle. Ve ben bunu yüksek bir sesle böyle olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü onun İslam'dan olduğu zannedildiği anda birçok kimse İslam'dan ciddi bir kopuş da yaşıyor.
Ne bunlar? İşte sayabiliriz. Kadın, cehennemin çoğunu kadınların oluşturduğu şeklinde izahlar. İşte o kadınların okumaması gerektiğini söyleyen izahlar. Veyahut da aynı benzer izahlar sanatta var. Müzik dinlemenin, resim yapmanın haram olduğuna dair izahlar. Veyahut da özgürlüklerle ilgili böyle uydurulmuş, Kur'an'la çelişen izahlar var. Nedir? Mesela diyelim namaz kılmayanın öldürülmesi ve hapsedilmesi gerektiğini söyleyen izahlar. Bir insanın İslam dinindeyken dönerse, yani mesela deist veya agnostik olursa bir kimse bazı uydurma fetvalara göre onun öldürülmesi lazım. Buna benzer uydurma izahlar bizim literatüre girmiş. Ve ben İslam dediğimde Kur'an'da olmayan bu şeyleri İslam'dan ayırıyorum ama İslam adına konuşanların birçoğu bunları İslam adına telaffuz ettikleri için bunları İslam'dan zanneden birçok kimse de İslam'ın dışına çıkıyor.
Ama